Merhaba gençler. Dünya olarak daha önce hiç karşılaşmadığımız küresel bir kriz yaşamaktayız. Ve biz biliyoruz ki her kriz alışkanlıklarımızı değiştirmektedir. Bu aynı zamanda yeni alışkanlıklar edinmek için de bir fırsattır. Kendimizdeki yeni alışkanlıkların oluşması bu süreci nasıl algıladığımızla ilgilidir. Mesela kimisi bu süreci bir tatil olarak algılarken kimisi de hedefini gerçekleştirmek için bir fırsat olarak değerlendirir. Okul süreci devam ederken özellikle on ikinci ve sekizinci sınıf öğrencilerin en çok şikayet ettikleri konular şunlar değil miydi? Hocam hem okul derslerine hem de sınava yönelik çalışmak çok zor. Okuldan eve gidince kendimi çok yorgun hissediyorum, ders çalışamıyorum. Çok fazla konu var, yetiştirmeme kaygısını yaşıyorum. Okulda çok ses oluyor, ders çalışamıyorum. Hocam acaba mezuna mı kalsam? Gibi daha sayamadığım birçok serzenişiniz vardı. Aslında serzenişte bulunduğunuz bütün bu durumların hepsi şu süreç itibariyle istediğiniz gibi oldu. Artık sadece sınava çalışabilecek bir ortamınız var. Okula gitmiyorsunuz, haliyle sizi yoran bir süreç de yok. Artık çok fazla konu da yok. sekizinci sınıflar sadece birinci dönemin konularında sorumlu iken on ikinci sınıflar T Y T ve A Y T çalıştıkları için T Y T kısmında herhangi bir değişiklik yok. A Y T kısmında da on birinci sınıfın derslerinde herhangi bir problemleri yok. Sadece on ikinci sınıfın birinci dönemin, birinci dönemin konularında sorumlular. Okulda çok ses oluyordu diye ders çalışamıyordunuz. Şimdi evdesiniz ve rahatlıkla sessizliği oluşturabilecek bir ortamınız var. Evet, artık evdesiniz. Aslında insanın en rahat olduğu yerdir. Ev ortamı okuldaki yorgunluktan sıyrıldığınız yerdir. Normal şartlarda en çok huzur bulmanız gereken yerdir. Hepinizin çalışabilecek bir odası ya da köşesi de vardır. E, bütün bunlar olunca da sizden güzel bir ders çalışma beklenir. Muhtemelen şu anki durumda da şikayetçi olan birileri vardır. Ve o birileri için ev ortamı sıkıcı gelmeye başladı. Çünkü bir hedefiniz yoksa ve bu hedefiniz için motivasyon sağlayamıyorsanız her ortam size sıkıcı gelecektir. Ama unutmayın ki sınav evde kazanılır.
Peki evde nasıl ders çalışacağım? İşte evde ders çalışmanız için size önerebileceğim beş teknik. Pomodoro tekniği en etkili zaman yönetimi teknikleri arasında yer almaktadır. Pomodoro tekniğine göre yirmi beş dakika ders çalışıp ardından beş dakika mola veriyorsunuz. Bu yarım saatlik süre toplamda bir Pomodoro seansına denk gelmektedir. dört Pomodoro seansını tamamladıktan sonra otuz ile kırk dakikalık bir mola veriyorsunuz kendinize. İdeal çalışma süresini tamamlayabilmeniz için günde sekiz ile on iki Pomodoro seansını tamamlamanız yeterli olacaktır. Elbette bu teknik kişiden kişiye değişiklik gösterebilmektedir. Bu tekniği uygularken dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi şudur. yirmi beş dakika çalışma süresi boyunca dikkatinizi dağıtacak her türlü faktörü ortadan kaldırıp odağınızın tamamını çalıştığınız şeye vermeniz gerekiyor. Tabi aynı şey molalar için de geçerli. beş dakikalık mola süresinde kafanızı dinlendirebileceğiniz, keyif alabileceğiniz şeyleri yapmanız tavsiye edilir. Bu teknik sayesinde zamanınızı oldukça verimli bir şekilde değerlendirmeniz mümkün olacaktır. Tek mi çift mi tekniği? Bu tekniğe göre tek sayılı saatlerde ders çalışırken çift sayılı saatlerde ise dilediğiniz her şeyi yapıyorsunuz. Nasıl yani? Hemen şöyle detayına inelim. Sabah sekizde uyandığınızı varsayacak olursak saat çift sayılı sayı olduğu için hemen kalkıp elinizi yüzünüzü yıkıyorsunuz ve güzelce kahvaltınızı yapıyorsunuz. Bir de baktınız ki saat dokuz oldu. Tek sayılı saate geldiğinize göre artık ders çalışma zamanı gelmiş bulunuyor. Günün tamamını bu şekilde geçirirseniz eğer dilediğiniz gibi hareket edeceğiniz tamamen size ait sekiz saatiniz oluyor. Kulağa oldukça hoş geliyor. Fakat bunun yanında günün sekiz saatini ise çalışmış oluyorsunuz. Zamanınızı etkili bir şekilde yönetebilmek için bu tekniği denemenizde fayda var. Ayrıca ders çalışırken sıkılmamak için de oldukça etkili bir yöntem olduğunu söylemek mümkündür. Yer değiştirme yöntemi. Her zaman evin aynı köşesinde çalışmak insanı belli bir zaman sonra sıkabiliyor. Mesela hep aynı odada çalışmak ya da hep salonda çalışmak ya da başka bir köşede çalışmak oldukça sıkıcı gelebilir. O halde evde farklı yerlerde çalışabilirsiniz. Ders çalışırken ara sıra çalışma ortamının değiştirilmesi şarttır. Zihin saray yöntemi. İyi bilinen mekan ile yeni öğrenilen bilginin eşleştirilmesidir.
Yaşadığın mekanlardan en iyi bildiğin yeri seç. Mesela evin, odan, okulun, seçtiğin mekanlardan kafanda bir yol belirliyorsun. Mesela kapıdan içeri girdin, sonra karşına koridor çıktı. Koridordan sonra salon çıktı. Salondan sonra mutfak gibi bir yeri seçebiliyorsun. Fakat burada dikkat etmen gereken şey mekanın içini çok iyi belirlemen. Dolayısıyla öğrenmek istediğin bilgi ile seçtiğin veya mekandaki eşyaları rahatlıkla eşleştirebiliyorsun. Bilgiyi beynine sokmak için her türlü eşleştirme yapabilirsin. Mesela mutfaktaki dolap ile Akdeniz bölgesini eşleştirebilirsin. Ya da masanla Marmara bölgesini eşleştirebilirsin. Bu yöntemi uyguladıktan sonra bilgileri ara sıra tazeleyerek, yani hayal gücünü kurarak o bilgiyle eşleştirdiğin eşyalar arasındaki ilişkiyi hatırlayarak bilgileri daha da kalıcı hale getirebilirsin. Durma üzerine git yöntemi. Bu yöntem öğrencilerin birçoğu için inanılmaz önem taşıyor. Yapmamız gereken fakat zorlandığımız konuları çalışmak yerine gayet iyi bildiğimiz konuları çalışmayı genelde tercih ediyoruz. Bu durum küçük bir çocuğun evde tek başınayken karanlıktan korktuğu için gitmesi gereken yere gitmek yerine bulunduğu yerde kalmayı tercih etmesine benzer. Yani zorluklardan kaçma güdümüz. Yaşımız ilerledikçe yalnızca şekil değiştiriyor. Peki bu zorlandığım konulara nasıl çalışmalıyım? Bununla ilgili birkaç konu çalışma tekniklerinden bahsedelim. İlk önce zorlandığın konuyla ilgili öğretmenlerine danışarak, fikir alarak ya da bilmediğin konuyla ilgili video izleyerek veya farklı kaynakları araştırarak veya çözümlü soruların bulunduğu kitapları edinerekten bunun üstesinden gelebilirsin.